Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Metin Editörü uygulamasından bahsetmek istiyorum. Geliştirmiş olduğum bu uygulama daha önce geliştirmiş olduğum Find Plus uygulamasına göre yaklaşık 500 kat daha hızlı çalışmaktadır. AutoCAD ile birebir entegre olarak çalışmaktadır. Bir önceki uygulamamız Python'la birlikte çalışmaktaydı. Bir exe'si vardı ve bu exe'yi çalıştırmak büyük firmalarda, kurumsal altyapıya sahip firmalarda bazen sorun olabiliyordu. Ancak bu bu şekilde çalışmamaktadır. Netload ile eklentimizi yükleyip AutoCAD'in içerisinde sanki bir komutmuş gibi kolaylıkla ve rahatlıkla kullanabilmekteyiz. Öncelikle komutumuza girelim. Metin editörüne tıkladık ve böyle bir pencere açıldı. Bu pencere bizim AutoCAD'deki normal find komutumuzun çok çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha işlevsel bir şekilde çalışmasını sağlamaktadır. Find komutuna girdiğimizde AutoCAD içerisinde herhangi bir gezinme yapamayız ya da herhangi bir obje seçimi yapamayız. Ancak bu yeni yaptığım uygulama ile bu gezinme kilitlerini ortadan kaldırmaktayız. Burada bütün metinleri listeleyebiliriz. Tıklayalım bu tuşa ve hızını görelim isterseniz. Gördüğünüz gibi bütün metinler uygulamaya aktarıldı. Ve çok büyük bir proje açık şu anda. Gördüğünüz gibi binlerce metin yer almakta bu proje içerisinde. Çift tıkladığınızda metini değiştirebilirsiniz. Eğer metinin sağ kısmında bir yere çift tıkladığınızda o metine sizi götürecektir. Birden fazla metin seçip bunları AutoCAD'de de seçimini sağlayabiliriz. Bu uygulamada ayrıca renk değişikliği yapabiliriz toplu bir şekilde. Bunu Excel'e aktarabiliriz hızlı bir şekilde. Bütün listeyi Excel'e aktaralım ve binlerce metnin 3-5 saniye içerisinde Excel'e nasıl aktarıldığını göreceksiniz. Sayımıza bakalım isterseniz. 24.929 adet metin objesi Excel'e aktarıldı. Excel'de yapmak istediğimiz bir değişikliği yapıp tekrardan programla AutoCAD'deki dosyamızın içerisine aktarıp bu güncellemeleri sağlayabilmekteyiz. Burada renk değişikliği, yükseklik değişikliği ve katman değişikliği yapabiliyoruz. Ayrıca tabii ki yazıyı da değiştirebiliyoruz. Türle ilgili bir değişiklik yapamıyoruz. Burada filtreleme seçeneklerimiz mevcut. Katmanlara göre, yazdığımız metine göre tam eşleşme ya da içermeyenleri göster şeklinde birkaç tane filtremiz var. Ayrıca metinle ilgili yapmak istediğimiz bütün işlemler ile ilgili de aşağıda yer alan bölümü kullanmaktayız. Metin değişikliği, aranan metni değiştirme ya da seçtiğimiz bütün metinleri bizim yazdığımız metinle değiştirme, metinin yüksekliğini değiştirme, katman değişikliği ya da yeni katman ekleyerek başka bir katmana aktarma, renk değişikliği. Buradan istediğimiz rengi seçip metinleri bu renge getirebiliyoruz.
Ayrıca böl ve kırp özelliği var. Böl ve kırp özelliğinde bu metinlerin bazı yerlerinde ayırmak istediğimizde, mesela burayı tireden ayırmak istediğimizde ve bu kısmını silmek istediğimizde ya da soldaki kısmını silmek istediğimizde buraya bir ayırıcı girip buradan öncesini sil, ilk ayırıcıdan ya da son ayırıcıdan diyerek metini de bölme ve silme işlemi gerçekleştirmektedir. Metinlerin başına ve sonuna ön ek ya da son ek ekleyebilmekteyiz. Pozlandırma yapabilmekteyiz burada. Bütün metinleri seçtiğimizde pozlandırmak istediğimiz ön ek ile birlikte ve son ek ile birlikte pozlandırma yapabilmekteyiz. Uygulama şu an geliştirme aşamasındadır. Hala birkaç tane eksiği olduğunu düşünüyorum ve sizin de bu eksiklerle ilgili ya da bunu da ekleyebilir miyiz diye yorumlarınızı ve fikirlerinizi istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.